Portföyünüzdeki emlak ve gayrimenkulleri yurt dışındaki kitleye ulaştırmak ister misiniz? Emlak24 ile alım gücü yüksek Almanya ve Batı Avrupa'daki potansiyel yatırımcılara ulaşmak artık çok kolay. Tek yapmanız gereken Emlak24'e kaydolarak portföyünüzü sisteme yüklemek. Euro bazlı on binlerce potansiyel yatırımcıya 300'den fazla noktada doğrudan ulaşan Emlak24, hizmet ve ürünlerinize kısa sürede talep yaratır ve ihtiyaç halinde kredi desteği sağlar. Emlaklarınızın satış ya da kiralanmasını kolayca ve değerinde yaparken, yurt dışındaki müşterilerinizin ve yakın çevresinin tüm emlak işleri içinde çözüm ortağı olabileceksiniz. İster emlak ofisi, ister inşaat sektöründe olun. Emlak24 ile portföyünüzü yüksek alım gücüne sahip Avrupa pazarına açmak için bizimle iletişime geçin. Emlak24, globale açılan kapınız.